Babel basın toplantısı gerçekleştirdi Rangers maçı öncesinde. Şimdi temsilcimizin teknik direktörü Fatih Terim birazdan basın mensuplarının karşısına çıkacak. Fatih Hoca'nın açıklamalarını merak ediyoruz. Son hazırlıklarını yapıyor, ekranlara geldi. Böyle birçok maçın üstesinden gelmiş bir takımın hocası Fatih Hoca. Başarılar diyelim. Yarın kazanacağından şüphemiz yok temsilcimizin diyerek sözü Fatih Hoca'ya bırakalım.
Mr. Fatih Terim.
Fatih, welcome to Scotland. Just can I get your thoughts on the game against Rangers and what threat you think Rangers will pose in the match?
Fatih Hocam, hoş geldiniz İskoçya'ya. Bu maçla ilgili düşünceleriniz nedir? Size göre nerede daha tehlikeli olabilir Rangers takımı?
Herkese iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Rangers takımı sadece bir yerde değil, takım olarak iyi bir takım. Her haliyle, her hattıyla önemli bir takım. Adeta bir UEFA rakibi değil, bir Şampiyonlar Ligi rakibi gibi görüyorum ben Rangers.
Hello to everyone, first of all. I'd just like to say that I see Rangers is a threat as a team throughout every position. You know, it's an important team, and I see them more as a Champions League opposition as opposed to a Europa League one.
You mentioned <clears throat> Rangers are like a Champions League team there. Do you think because there'll be no fans at Ibrox that it is a more evenly matched game, or do you think that Galatasaray are maybe favourites or Rangers are favourites? What do you think?
Sizin için bu maçta favori kimdir? Tabii ki bu maçta seyircisiz oynanacak. Bu maçı etkileyebilir mi?
Muhakkak ki seyircisiz olan hiçbir maçın ne tadı var ne tuzu var. Hiç alışageldiğimiz, alışık olmadığımız bir şekil. Bugün baktığımız zaman hem Galatasaray'ın seyircisi hem Rangers'ın seyircisi çok ateşli ve takımına tutkun birer seyirci. Eğer normalde böyle düşmüş olsaydık karşılıklı birer maç oynayacaktık. İnanıyorum ki çok daha adil, çok daha çekişmeli ve zevkli bir eşleşme olabilirdi. Ama maalesef Biz dışarıda oynuyoruz. Her şeye rağmen psikolojik olarak evde oynamanın bir avantajı var. Bir de tabii pazar günü maç oynuyorsunuz. Evet. Çarşamba günü 4 saatlik, 4,5 saatlik uzun bir yolculuk yapıyorsunuz. Bunları düşünecek olursak seyircinin belki bir avantajı yok ama ne olursa olsun içeride oynamanın bir avantajı var. Maçın favorisi, böyle maçların favorisi olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü tek maçlar her şeye açık maçlardır. O yüzden her iki tarafta tur atlamak için çalışacaklar. Onun için çok da maç öncesi o favori bu favori pek mantıklı bulmuyorum ben.
Obviously, the fact that there are no fans affects the game itself. We're not used to playing without fans, and it's a shame that we will be. Obviously, both Galatasaray and Rangers fans are very fury and motivated fans. If we did have a return leg, things would have been different. But obviously, we shouldn't forget that we're playing away from home. We've also had a game on Sunday, which was followed by a 4 or 5 hour trip. So I think there's definitely an advantage when you play at home in these games, whether or not there are fans. But I wouldn't say that there's a clear favorite in this game, given that it's a one-legged tie.
Just finally from me then, and thankfully all the players and staff have tested negative for COVID-19, but how much of a miss will Arda Turan be to your squad for the game, and how much of a disruption has the latest round of testing been for you and your players?
Tabii ki önemli olan bütün oyuncuların Covid-19 testleri negatif çıkması. Ama sizinle şu anda Arda Turan yokmuş. Bu oyuncuyu ne kadar özleyeceksiniz?
Tabii Covid testlerinin negatif çıkması bizi çok sevindiriyor. Bütün dünyada da açıkçası herkes için çok önemli bir psikolojik baskı olarak düşünüyorum. Her maçtan 2 gün önce test oluyorsunuz. Herkesin testinin negatif çıkması için telefonu bekliyorsunuz. Bunlar hiç kolay şeyler değil. Arda'nın her şeyi negatif çıktı ama maalesef ağır bir ateş ve grip geçiriyor. Dolayısıyla iyi de durumdaydı ama Babel'in Arda'yı aratmayacağını düşünüyorum. Veya onun yerinde oynayacak Babel veya bir başkası. Ama Arda olsaydı iyi olurdu. Bu maçları oynamış, tecrübeli oyuncularımızdan biriydi. Ancak yapacak bir şey yok. Sağlığına kavuşması için bir an evvel bekliyoruz. Onun dışında bütün oyuncularımıza da güveniyoruz.
We are very happy that obviously that all the tests came back negative. There's a lot of pressure for everyone, especially when you're waiting for the test to take place 2 days before the game, and you're waiting for the phone calls and the results. His test did come back negative, but unfortunately, you know, he's ill, he's got a fever, and that being said, we've got other players such as Babel, as well as other players. So we'll definitely miss Arda, of course, but we have other suitable replacement with experience, and there's nothing we can do. We just hope he gets better soon and is able to join us.
Thank you.
Hocam,
Halil Naci Küçük.
hocam iyi akşamlar. Öncelikle yarınki maç için başarılar dilerim gönülden. Siz hem Galatasaray hem de A milli takımla Avrupa'da çok önemli başarılar kazandırdınız Türk futboluna. Ve yarınki 90 dakika sadece Galatasaray değil, Türk futbolu için çok büyük bir önem taşıyor. Ülke puanı ve sıralamasında 12. sıraya geriledik ve nitekim de daha kötü bir tabloyla karşılaşmamak için tüm Türk futbolunun Galatasaray'ın galibiyetine ihtiyacı var. Bu sizin omuzlarınızdaki sorumluluğu arttırıyor mu ve kadro tercihinizde etkili olacak mı bu durum?
Muhakkak ki önemli, hepimiz için biliniyor. Önemli, bizim için her maç önemli. TL bu tabii ülke puanına tesir ediyorsa önemi ve ehemmiyeti bir kat daha artıyor. Açıkçası tabii rakibimizin bizden 10-11 maçlık bir biz daha 4. 5. maç oynadık ve Ağustos'ta başladı. Bizden önce böyle bir avantajı var. Tabii ne olursa olsun oturmuş bir takıma, iyi bir takıma karşı oynayacağız ve deplasmanda oynayacağız. Dediğim gibi seyirci olmasa da sahanın bir psikolojik avantajı olacak. Ama bunların hepsinin üstesinden gelebilecek bir Galatasaray bekliyorum açıkçası. Çünkü bir ikinci maç yok. Dolayısıyla yarın burada tam manasıyla bir taktik anlayışı içerisinde tam bir konsantre düşüncesiyle hareket edeceğiz. Ben pazar günü oynanan son maçımızdaki bazı oyuncularımızın performans düşüklüğünü biraz da yorgunluğa bağladım onu. Oradaki eksiklerini burada giderecekler diye ümit ediyorum. Çünkü lig maçlarının telafisi vardır ama bu maçın telafisi yok. Galatasaray bu tip maçlara alışkındır. Dediğiniz gibi ben de alışkınım.
Onun için iyi mücadele, sakin bir oyun ama her şeyini veren bir 11 ve bir bütün takım istiyorum sahada. Çünkü hakikaten iyi bir takıma karşı oynayacağız. Seyrettiğim maçlarında geçen seneden beri bu sene de seyrettim. Ciddi bir rakibimiz var. Onun için oyuncularımdan bunu bekliyorum açıkçası. Çünkü buradan çıkar isek bundan sonraki grup aşamalarından daha rahat çıkabileceğimize inanıyorum. Çünkü bu maç aşağı yukarı bundan sonraki grupların kalitesindeki takımların maçı gibi.
First of all, good luck for today's game. You've done a lot, both for Galatasaray, but also for Turkey. As a coach, this game is important, obviously, for the club, but also for the country ranking. Does this add to the pressure? Every game is important for us, but obviously, this adds to the importance of the game, given the importance of the country ranking. They've been playing games since August, so obviously that might present a bit of an advantage, but there is no second leg game in this game. You know, it's all or nothing. We've got to be focused and tactically aware. Some of our players look tired on Sunday, but hopefully that won't be the case tomorrow, because it's a different type of game when you play in Europe. Both myself and the team are used to playing these types of games. We need to give everything on the pitch. We'll be playing against a big team. We've been following their games, and I certainly expect my players to give their best. If we manage to get through, we'll be playing against teams of this sort of level as well.
Hocam Yalımcan Sarpyel, Türkiye Gazetesi. Sezona baktığımız zaman çok iyi başlayan bir Saracchi, arkasından giderek yükselen bir Arda. İkisinin beraber bu maçta olmayışı sol kanatta komple bir değişikliğe gitmenize neden olacak. Belki de oyun şablonunuzda da bir değişiklik yapma ihtimaliniz olur mu hocam?
Tabii Saracchi bizim için önemli bir oyuncu. Olmadığı zaman oradan özellikle rakibin üzerine gitmede biraz zorluk çekiyoruz. Çok da formdaydı ama maalesef hem son maçımızda hem de bu maçımızda yok. Bu da bizim için bir talihsizlik diye düşünüyorum. Ancak Martin sağ ayaklı olmasına rağmen çok da iyi oynuyor orada. Ona da güveniyorum.
Arda tabii ikisi çok da iyi anlaşan, sol tarafta sol kulvarı iyi kullanan, gerek oyunun içerisini gerek kenarı çok iyi beraberce paylaşan iki oyuncumuzdu. Maalesef yok ama futbolda yoklara alışmak zorundasınız. Kazandıktan veya kaybettikten sonra şunlar yoktu demeniz hiçbir şey getirmez. Futbol böyle bir oyun. Kazandıktan sonra her şey doğrudur. Kaybettikten sonra ne yapsanız yanlıştır zaten. Ama diğer arkadaşlarımızın demin Babel'de söylerken, Rio'da söylerken duydum. Hep beraber oynayabilirsek, bütün kadro halinde oynayabilirsek zaten bizim için çok iyi olacak. Çünkü bu sene Türkiye Ligi 40 maç olduğuna göre artı kupalar artı Avrupa kupaları dediğimiz zaman bütün takımı kullanmak zorunda olduğumuz bir periyot, bir süreç görünüyor. Onun için de her oyuncuya ihtiyacımız var. Diğer oyuncuların da bu formayı alması ve yüksek performansla kullanması bizim adımıza seviyeli bir rekabeti de getirecektir. Bu da takıma fayda olarak dönecektir. Yani biliyorsunuz zaten benim huyum değil. O yok, bu yok, yandık, karalar bağladık, öldük diyen bir adam değilim. Diğer arkadaşlarımız bu görevi en iyi şekilde yapmalılar zaten.
Saracchi started the season really well and gets along as well with Arda Turan on the same side. Now these two players are missing from this game. How will this affect the team? Saracchi is obviously an important player for us. It's a shame he won't be with us. He was also in very good shape lately. But Martin, even though he's right-footed, plays really well on that side. So I trust him fully. Arda as well, obviously he knows how to use the left wing very well. It's a shame he's not there. But you have to get used to these situations. This is the nature of the game. This is the nature of football. When you win, you can look back and say everything went right. When you lose, you can say everything went wrong. If we are able to play it together as a team, things will work out. The league will be 40 games long, so it's going to be a very long season. We need to use the whole team and each and every player, and I think competition is good for the team.
Mark Wilson, please.
The coach achieved great success in the past at Galatasaray when he worked with Gheorghe Hagi. Hagi's son Ianis is now at Rangers. Can I ask if he sees any similarities in their style of play and whether he thinks Ianis Hagi could be a danger to Galatasaray tomorrow night?
Çok başarılı olan bir oyuncuyla, onun oğlusuyla olacaksınız. Gheorghe Hagi çok önemli bir oyuncu tabii ki Galatasaray için. Yarın Yanis'e karşı oynayacaksınız. Onun oğlu nasıl benzetiyorsunuz Gheorghe'ye?
Hagi tabii benimle beraber 4 yıl çalıştı. <clears throat> Ve de olağanüstü işler başardı. Beraberce başardık. Hakikaten çok büyük futbolcuydu. Saygı duyulması gereken bir oyuncuydu. Çok da önemli işler yaptı. Oğlunun da çok yetenekli olduğunu biliyorum. Türkiye'de doğdu. Yannis. Çok da başarılı gidiyor. Yetenekli bir genç. Babasına yetişir mi bilmiyorum ama tabii ümit ederim babasını geçer. Babasının dileği de böyledir ama tabii Hacı'yı geçmek de çok kolay bir şey değil. Hacı'ya yetişmek önemli bir şey. Ama iyi bir futbolcu, iyi bir oyuncu, gelişmeye de açık. Çok daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Daha iyi zamanları olacak diye inanıyorum. Çünkü o yetenekleri var.
Obviously, Gheorghe Hagi and myself worked together for 4 years. We were able to we had some great success together at Galatasaray. He's a great player who deserves a lot of respect. And as for his son, he's a very promising player. He was also born in Turkey, a very promising young man. I don't know if he'll be as good as his dad. Hopefully he will be. Hopefully he'll be even better. I'm sure that's what his dad wishes as well. But there's no doubt that he's a very good player with a great margin for improvement.
İyi akşamlar dileyelim. Biz de şu anda canlı yayındayız aslında. Türkiye'den başarılar dileyelim. Aspor'da canlı yayındayız. Şunu sormak istiyorum. Rakibiniz az önce Hacı'dan bahsedildi. Oyuncu olarak tabii ki sizin çok önemli anılarınız var ama çok önemli bir futbol adamı da teknik direktör olarak rakibiniz olacak bugün. Gerrard'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, Hagi önemli bir oyuncuydu ama Steven Gerrard da çok büyük oyuncuydu. Önemli bir futbolcuydu. Önemli bir kariyeri var. Şahsi kanaatim odur ki çok da iyi bir şekilde başladı teknik adamlığa. Çok da iyi götürüyor. Çok daha başarılı olacağına inanıyorum. Oynattığı oyunu, yaklaşımını, takımını gördüğüm zaman da kendisinin çok daha iyi işler yapacağına inanıyorum teknik adam olarak. Tabii futbolculuğu tartışılmaz önemli bir oyuncuydu. Hem Liverpool için hem ülke için, İngiltere için. Öyle baktığımızda teknik adam olarak da kariyeri her gün biraz daha yükselecek gibi duruyor.
You just discussed Ianis Hagi, but obviously on the other side, in the opposite team, there's also Steven Gerrard. So what are your thoughts about Steven? Well, Steven, obviously he's a great personality within football. He started really well as a coach. He's been doing really well in his young spell as a coach, and I think he will definitely get even better. I don't think there's anything we can say about his career as a football player. He was an extremely important player both for Liverpool and for England. So when we look at his career as a whole, it's certainly a successful one, and I think there'll be even more successes.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler.
Thank you. Bye bye.
Thank you.
Rangers.